Kabacalı Mahallesi. Kadınhanı ilçesine bağlı bir köyken, 2012'de mahalle olan Kabacalı'nın güneyinde Kızılkuyu, güneybatısında Tosunoğlu, kuzeyinde Karahisarlı, kuzeybatısında Kurtasanlı ve batısında Avşarlı mahalleleri yer almaktadır. İlk adı Türkistan'dan göç ederek Kadınhanı'na yerleşen Topal Keşşaf'a dayandırılmaktadır. Hayvancılıkla uğraşan bu zat, şu andaki yerleşim yerinin yakınında bulunan Cemal Bey'in çiftliğinde koyun çobanlığı yaparken bir süre sonra buradan ayrılmış, 1900'lerin başında Kabacalı'nın bulunduğu meralık alana yerleşerek hayvancılık yapmaya başlamıştır. Onun adına nispetle köyün adı uzun yıllar Keşşaflı olarak anılmış, Cumhuriyet'in ilanından sonra devlet tarafından Kabacalı olarak değiştirilmiştir. Başlangıçta yayla durumundaki Kabacalı, köye dönüşünce inşa edilen cami merkez alınarak gelişmiş, kuzeyinde mezarlık, güneyinde ise ekilen verimli tarlalar yer aldığı için sadece doğu ve batı yönlü olarak genişlemiştir. Önce Keşşaflılar, sonra Karasallı ve diğer köylerden gelenlerle 1952 yılında Bulgaristan'dan göç edenler yerleştiği için Kabacalı, kendi içinde 3 bölüme ayrılmıştır. Yaklaşık 70 haneyken 1970'lerde Kadınhanı başta olmak üzere değişik şehirlere vuku bulan göçler yüzünden 4 hanelik küçük bir yerleşim yeri durumuna düşmüştür. Köy meydanı eskiden beri günümüzdeki camiyle yakındaki çeşmenin olduğu alandır. Burada köyle ilgili önemli konuların görüşülmesi için toplanılır, milli bayram ve Hıdırellez gibi kutlamalar gerçekleştirilirdi. Köyde özel olarak düzenlenmiş bir çarşı veya pazar yeri hiçbir dönemde oluşmamıştır. Caminin önündeki geniş alanda dışarıdan arada bir gelen tüccar getirdiği malı, sanat erbabı ise yaptığı küçük aletleri satardı. Osmanlı döneminde inşa edilen caminin köşesinde bir mektep vardı. Cumhuriyet ilan edildikten sonra ilkokul, 1960'lı yıllarda caminin hemen yakınındaki boş alana inşa edilmiş, fakat devamında verimli tarlalar bulunduğu için çevresinde iskan alanı genişlememiştir. Kabacalı'da ilkokul inşa edilmeden önce köyün doğu kısmındaki geniş boş alanda başta cirit olmak üzere değişik oyunlar oynanırdı. Mahalle geniş ekim alanlarının içinde bulunduğundan modern anlamda bir parka ihtiyaç hissedilmemiştir. Caminin önündeki meydana Konya Büyükşehir Belediyesi 2017 yılında bir çocuk parkı inşa ettirmiştir. Kabacalı'da konut tipleri ilk dönemlerde genelde tek odalı kerpiç yayla evleriydi. Sonradan iki katlı konaklar da yapılmış, ihtiyaca göre yanında ahır ve samanlık gibi binalar da ilave edilmiştir. Son 20 yıldır inşa edilen az sayıdaki ev, günümüze uygun olarak betonarmedir.
Yerleşim yerinde çok sayıda köy odası vardı. Bunlar çevresinde evleri bulunan bu odaları yaptıran sülalelerin sosyalleştiği mekanlar, muhtar olarak seçilen kişinin çalıştığı ofis, etrafında bulunan evlerde oturanların bir araya gelip sohbet ettiği mekan, düğün ve bayram gibi çeşitli organizasyonların yapıldığı, köye gelen misafirlerin meccanen kaldığı, dışarıdan gelen esnaf ve sanatkarların mesleklerini icra ettikleri yerlerdi. Cami köyün merkezinde, odalarsa mahalle aralarında daha küçük çapta yapılaşmaya yön veren kamu yapılarıdır. Bu nedenle neredeyse her sülalenin topluca oturduğu yerde bir odası vardı. Kabacalı'ya içme suyu ilk dönemlerde Şahören'den gelmekteydi. Daha sonra Zengi'den borularla verilmiştir. Günümüzde ise Kadınhanı şehir merkezinden karşılanmaktadır. Sulama suyu ise köyde ilk dönemlerde açılan kuyulardan, şimdi ise 1985 yılında inşa edilen su kanalından karşılanmaktadır. Kabacalı köyünün iklimi, bulunduğu konum itibariyle Kadınhanı'nın diğer mahallelerinde olduğu gibi karasaldır. Eskiden çok miktarda yağmur ve kar yağışı almaktayken, son yıllarda kuraklık baş göstermiş, yağışları azalmıştır. Sonuç olarak Kabacalı'da iskan, 20. yüzyılın başlarında yayla şeklinde başlamıştır. Daha sonra köye dönüşmüş, mahalle merkez konumundaki cami ve bunun önündeki meydanın çevresinde genişlemiştir. Bu alanın kuzeyinde mezarlık, güneyinde ise verimli tarlalar yer aldığı için yerleşim yeri doğu ve batı yönlü gelişim göstermiştir. Burada yaşayanlar temel ihtiyaçlarını Kadınhanı'ndan karşıladıkları için çarşı pazar yerleri oluşmamıştır. Caminin çevresinde eskiden beri mevcut olduğu bilinen meydanın bir kısmı 2017'de park haline getirilmiş ve burada yaşayanların yeşil alan ihtiyacı karşılanmaya çalışılmıştır. Son olarak artan kuraklık sonucunda tarımsal sulamada kullanılmak amacıyla su bulmada sıkıntı çekilmeye başlanmıştır. Bu nedenle Kabacalı Mahallesi için yeni su kaynaklarının temin edilmesi gerekmektedir.